Şimdi değerli takipçiler merhabalar. Bugün biz Kemal abimizin bahçesindeyiz. Tabii geçen seneler bizi nerelerden buldu? Kendisi sondaj işiyle uğraştığı için hep sondaj çaktığı bahçelerde bizim bahçelerimize denk geliyormuş. Bu muhteşem ağaçları budayan arkadaş kim diye sonra bizi irtibata geçti. Bahçesine geldik sağ olsun. Tabii bahçe berbat bir haldeydi. Böyle değildi. Bahçenin ilk hali şu anda açıklama kısmına atacağım. Geçen sene ilk budadığımızın videoları var. Oradan bakabilirsiniz. Bahçemizde çok fazla vertisilium, halkalı leke ve Kemal abinin büyük şikayetiniz meyve vermeme işiydi. Buralar pamuk bölgesi, buralar Aziziye, Bergama'nın Aziziye köyü. Buralarda daha çok bizim pamuk ve hayvancılık fazla. Tabii zeytin de ikinci planda. Geçen sene buraya geldiğimizde çok sert budama yaptık. Kaç ton odun çıkmıştı Kemal abi?
5 ton.
5 ton odun. Yani kesilmiş, parçalamış halde 5 ton odun ve alt tarafı %10 ağaç. Çok az bir ağaç oranı, çok az bir ağaç.
110 ağaç.
Ve hatta gruplarda laf etmişlerdi, hocam çok kessin burası hiç meyve yapmaz. Her neyse pek bakmıyoruz biz o konuşmalara. Şimdi ağaçlarımız ne yaptık? Kesim yaptıktan sonraki halleri hepsi tamamen sürgün yaptı. Budama yaptığımız sezon pek meyve beklemiyorken 1,5 ton meyve verdi ve asıl meyveyi biz bu yıl bekliyoruz. Burası 3 parti halinde. Size 3 farklı bahçeyi de 3 farklı hallerini göstereceğim. Nasıldı, nasıl oldu diye. Daha çok ne yaptık Kemal abi biz? Sert bir budamayla yeşil aksamları, halkalı lekeyi ve vertisilium. Hiç kuruma var mı bu sene?
Yok.
Gördünüz mü?
Hayır.
Görmediniz geçen yıllara göre. Bu sene bakın ne güzel taze sürgünler, taze dallar. Burada sadece bizim unuttuğumuz ve eksik yaptığımız, bu yılda yaptığımız, yapacağımız çizik atma. Geçen sene unuttuk bu bahçede. Çizik atmadığımız için gövdelerimizden gerekli sürgünler çıkmadı. Büyük eksiğimiz, büyük yanlışımız orası bizim. Şimdi ne yaptık? Bu sene hep çizikler uyguladık. Şöyle bir gidelim. Bu seneki budamamız nedir? Şöyle söyleyeyim. Geçen sene sert budama ve ağaçlarımıza yaprak olmamayışından dolayı birkaç tane tepeye giden dal bırakmak zorunda kaldık ki ağaçların yanmaması adına. Bu sene de o dalları indiriyorum ben aşağıya. Onları indirdikten sonra küçük bir ince ara ve gövdelere çizik uygulaması yapıyorum. Ben telefonu alayım abi. Bugün bitiriyorum işi ben.
Tabii geçen sene bu videoyu birazdan izleyeceksiniz. Hepsi kuru dallar fazlaydı. Bu sene boylarını indiriyorum. Gövdelerine çizikler uyguluyorum. Yani genelde meyve bekliyoruz biz önümüzdeki sezona. Geçen sene de güzel bir meyve alınmış buradan ama asıl meyve seneye bekliyoruz. Hemen ileride burası 3 parsel halinde kayınçoların mı onlar diğer bahçeler?
Evet.
Oradaki ağaçların hallerine bakalım hemen. Evet, geldik bahçemize. Budadığımız yer buralar. Burası ise 3 biraderden ilk biraderin bahçesi. Bizim budama yaptığımız, yani şu an budadığımız bahçemizin de ilk hali böyleydi. Hatırlarsınız zaten ilk videoda açıklama kısmında izleyebilirsiniz değerli takipçiler. Böyle kuru kuru dal koparıyorduk biz tamamen. Ve kökten böyle fındık ocakları gibiydi aynı ağaçlarımız. Ondan dolayı 120 ağaçtan, 15-16 yaşındaki ağaçtan 120 ağacımızdan 4-5 ton odun çıkması bundan kaynaklı işte. Yani sıkıntılı bir bahçe. Şu anda 3 biraderden en güzeli gene bizim budadığımız bahçelerimiz oldu. Bakarsan bağ olur, bakmazsan böyle dağ olur işte değerli takipçiler. Ve size gösterdiğim bir bahçe vardı. Hani geçen sene açıklamalar kısmında görürsünüz videoyu. Budanan yer. Ben budarken budama yapan arkadaşın ağaçları da işte bu. Görüyorsunuz. Bir şey daha hatırlatacağım değerli takipçiler size. Şimdi diyorsunuz ya hocam çözünürlük kötü. O çözünürlüğü siz ayarlıyorsunuz. Video izlerken hemen sağ tarafta sağ üstte ayarlar kısmını görürsünüz. Çark işareti vardır. O çarka basıyorsunuz. Bastıktan sonra da kaliteyi seçiyorsunuz. Kalitenin arasında ise en yüksek rakamı seçiyorsunuz. Yani 1080 megapiksel olanı seçiyorsunuz. Onu seçtiğiniz zaman videoyu çok güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Yani o kalitenin çözünürlük benle alakalı bir durum değil. Hani bizim videolarımız genelde uzun olduğu için uzun video YouTube kendi içinde sıkıştırdığı için en düşük megapikselle ayarlıyor. Ondan dolayı öyle bir sıkıntı yaşıyor. Onu siz ayarlarsınız. Videonun izlerken sağ üstte çark işareti vardır. Ayarlar kısmı tıklıyorsunuz. Oradan kalite, kaliteden de en yüksek megapikseli seçiyorsunuz değerli takipçiler. Bu da bizimkiler işte budadığımız yerler. Çok güzel meyvemiz var. İnşallah ölmezsek, sağ kalırsak seneye de meyveli hallerini sizlere göstereceğiz.
Hemen diğer komşuyu da göstereyim size o zaman ben. Bu da kardeşlerden biri değil. Bu da sol taraf komşumuz. Bunlar tabii bizim bahçelerimiz, görüyorsunuz keyfe. Geçen sene böyle değiller tabii. Kupkuruydu. Bu yıl güzel bir, geçen sene güzel bir budamayla, güzel bir bakımla çok güzel bahçe oldu. Görüyorsunuz. Hemen şurada sağ taraftaki komşuya bakalım. Ah benim komşularla alıp veremediğim neyse. Evet. Komşularımızın ağaçları da bunlar. Biz çok sert kesiyoruz diye laf ediyorlar ama bizimkileri görüyorsunuz. Şimdiden kendine geldiler. Ama komşu bahçelerimiz halini görüyorsunuz. Hemen diğer ağaca geçelim. Görüyorsunuz. Bunlar baş kısımlar. Tabii hep zeytinler yere dökülmüş yerde hepsi. Yazık, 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 yazık. Kupkuru. Seçilmiş ağaçlar değil bunlar. Tabii ışıktan dolayı net de görünmüyorlar. Bunlar zeytin ağacı. Yaprağını dökmüş. Ağaçlar gibi aynı. Bunlar kışa yaprağını dökerek geçiriyor herhalde bu ağaçlar. Bakın değerli takipçiler, çok güzel bakalım. Bu komşumuzun ilk ağacı ve bizim de ilk ağacımıza gidiyoruz. Seçmiyoruz ağacımızı. Direkt gidiyoruz ve bakıyoruz. Evet, farkı görüyorsunuz. İç kısmına da bakalım. Kuru dal bulamazsınız genelde. Tabii ki vardı geçen sene. Ağacın keyfini görüyorsunuz. Şu an bile sürgün veriyor. Tabii bu iyi bir şey değil. Değerli arkadaşlar, bugün Aziziye'deyiz. Geçen sene bu bahçe kupkuru, cılız bir bahçeydi. Sıkıntılı bir bahçeydi. Şu arkadaki ağaçlar gibiydi. Burada biz çok sert budama yaptık, katliam yaptık. Kaç römork odun çıkmıştı burada abi? Kaç tona yakındı o? 110 ağaçta.
4-5 ton odun çıktı.
Değil mi? Bu sene ne oldu? O odunları çıkardığımız dallar, ağaçlar bize çok güzel sürgünler verdiler. Çok güzel yeşil aksam oluşturdular. Bunun için yapmanız gereken püf noktalar. Şimdi ağacın genel olarak her tarafında yeşil aksamlar, sürgünler oluştu bize. Bu sürgünler <coughs> eğer ayıklama yapmazsak seneye bunlar hepsi meyve yapar. Meyve yaptığı zaman da küçük küçük yapar. Bir sonraki yıla yine sürgün vermez. Yok yılı olur. Onun için Tarla sahibimiz gene de bizi çağırdı. İnce ara ve tepeleri biraz daha aşağı indiriyoruz. Geçen sene yeşil aksam olmadığı için mecbur tepeleri bıraktık. Şimdi o tepeleri indirip ağacı genişlemesine doğru ve ince arasını yapıyoruz. İnce aramız da şöyle. Şöyle abi bir yaklaşalım. Ağacımız olduğu gibi meyve. Bunları birazcık sadeleştirmeliyiz ki bir sonraki yıla iri meyve ve yeni sürgünler oluşsun. Şöyle ince, cılız dalları aradan çıkarmamız gerekecek. Her makas attığım yere de bir sonraki yıla meyve gözü. Çünkü siz bu sene kalın dal çıkarmayacağınız için geçen seneki o kalın dal size en az bir 3 yıl daha idare edecek. Siz bu ince arayı da yapınca daha da sürgünleriniz oluşacak sizin. Tabii kestiklerim benim hepsi meyve. Ama o meyveyi de kesmemiz gerekecek. Hemen şöyle bir bakalım abi. Bakıyoruz ki bir sürü yeşil aksam oluşturmuş bize. Tabii bu işlemi mecburen makasla yapmak zorundasınız. Testereyle imkansız bu işlem. Bu da nereye kadar ya? Hemen az ileride inekler var. Biraz inekleri sevmeye gideyim. 5-10 dakikada artık dinlenelim. Burada bizim hastalık vardı, vertisilium. Onu kestik. Sonra böyle gençleştirdik gibi. Birazcık gidelim ineklerimize doğru. Burası yonca tarlası. Bulunduğumuz yer. Hemen sağ tarafta da regras, yani süt otu. Hayvanların daha çok süt vermesini, iştah açıcı bir tür hayvan yemi. Kolay gelsin. Vallahi yemek yememiş olsam hayvanlarla beraber otlanacağım burada. O kadar iştahlı yiyorlar ki. Otlar da o kadar lezzetli görünüyor ki. Anladığım kadarıyla burada sistem şöyle. Her gün ikişer metre mesafeyle şöyle ip geçiriyorlar. Sadece belli bir kısmı yiyorlar. Şuralar yenmiş hali. Şu anda çok güzel hayvan teze kokusu geldi burnuma.
İnekler hakkında biraz bilgi verelim. Her ineklerin içerisinde bir tane alfa inek vardır. O liderin hareketlerine bakaraktan hareket ederler. Ve inekler rutin işi severler. Her gün banko işi yapmak zorunda. Hayvan sağılmak zorunda. O saatte o yemi yemek zorunda. Eğer büyük işletmelerde iseniz eğer banyosu, saunası tutun da her bir faaliyeti işlemek zorunda ki size maksimum oranda meyve, <laughs> maksimum meyve diyorum. Maksimum oranda süt versin. Önce hayvanı doyuracağız ki hayvan da bizi doyursun. Sencer Solakoğlu'nu belki bilirsiniz. Karacabey Face Süt'te, Çiftçi TV'de programlar yapar bu iş adamı. Bir yıl boyunca onunla beraber çalıştık biz Karacabey'de. Hayvan sağımhanesinden tutun da doğumhanesine bir yıllık az da olsa deneyimimiz var bizim. 1500 başlı bir hayvan çiftliğiydi orası. Büyükbaş hayvan. Ya hayvanları severim. O kulaklarındakiler de tabii küpeleri oluyor bu hayvanların. Kaç tarihinde doğduğu, kaç yaşında olduğu, kaç laktasyon geçirdiği vesaire. Kolay gelsin dayım. Sağ ol. Hayvanlarla konuşuyoruz biz. Dün yetişemedim bunlar. Hadi bir ağacı daha bitireyim dedim. Yetişemedim. Ben gelmeden gitmişler. Kızım bekledim ben seni. Neredesin sen? Yoksun.
Hayır. Teyze olacak sözde.
Teyze mi olacak?
Ha.
Ha, teyzesi mi dövüyor yeğenini?
Ha. Patronun geliyor.
Hani? Oho, patron da geliyor. Bıraksanız herhalde akşama kadar hepsini yerler değil mi bunlar?
Bize bir ederler.
Zebil ederler. Oo.
Ondan zaten yine
Şöyle ineğe baktığım zaman meme haznelerinde hepsinde süt görürsünüz. Ama şu anda şöyle bir ineğin şu görünen haznesinde 1 litre bile su yok, süt yok. Süt sağlacağı zaman oraya iner. Şu an bomboş. Orası sadece yağ bezesi. Şu görmüş olduğunuz, hani dersiniz belki aa ne kadar çok süt var. Burada aslında 1 litre bile süt yoktur. Sağılma esnasında onu uyarıcılar aşağı salar ve o esnada süt oluşur. Şu anda şu hazneler bomboştur.
Simental ve Holstein cinslerini de merak ediyorsanız. Patron dur, beni de götür patron. <laughs> Ya bir çekim yapıyoruz. Yok yok, elektrik yok. Hadi gidelim patron. Hoppa.
Oraya basalım.
Hadi gidelim. Özel şoförümüz de geldi. Bir 350-400 tane daha fidanları vardı. Tabii geçen sene bunlar çok küçüktü. Pek girmedik. Bu sene de birinci yılı doldurdular. Şimdi bizim birinci yaş fidanlarımızda yapılması gereken ve mutlaka ama mutlaka yapılması gereken işlem bu. Şöyle birçoğumuzun yanlış bildiği bir doğru bilgi var. Şöyle ilk 3 yaşında fidanlar budanmaz. Bakın biz 1 yaşındaki fidanları hepsini buduyoruz. Biz dikim öncesinden itibaren budama gerektiğini savunuyoruz. Şöyle 1 yaşındaki fidan görüyorsunuz, dipten gereksiz sürgünleri var. Bize yerden 40 santim yüksekten sonraki sürgünler lazım. Biz boş yere 2-3 yıl boyunca şu dipleri maalesef büyüteceğiz. Yani bunların bize hiçbir vasfı yok. Bunlar bizim bebeklerimiz. Yani 40 günlük bebek düşünün. Nasıl ki yoğun ilgi istiyor. Günde 3-4 defa altını topluyorsunuz. Bu da o şekil. Bize gerekli olan taç sistemimizi tam buradan vermemiz gerekiyor. Bütün çiftçilerimizin en büyük yanlışı ilk 3 yıl boyunca zeytin budanmaz. Hayır, budanır. Hemen ikinciye gelelim. Yani şurada yaklaşık 300 tane fidanı hepsini teke indirdim. Şunlar hepsi kökten çıkan 2-3 dal gereksiz. Boş yere enerjimizi bunlara yediriyoruz. İstenmeyen bir durum. Tabii kazık mı fidanı destekliyor, fidan mı kazığı destekliyor belli değil ama Kemal abimiz birazcık yoğun ilgi gösterecek bunlar, değil mi abi?
Evet göstereceğiz efendim.
Şöyle biz fidanlarda genelde ilk 2 yıl boyunca destek çubukları istiyoruz.
Onların kim kırıldı bazısı.
Eğer destek çubuklarına destek vermez isek fidanımız gelişimi güzel olmaz. Ağaç yaş iken eğilir diyoruz değerli takipçilerimiz. Ve bizim bu fidanlarımızın kökü, saçak kökü çok az olduğu için ondan sezon boyunca 3-4 defa elle çapa yapmanızı istiyorum. Çünkü dibinden çıkan şu otlar fidanımıza gelecek besin elementlerini Bunların yani fidanlardan önce otların almaması için dip çapalarını mutlaka istiyoruz. Fidanın yarım metre sağında ve solunda ot çıkmasa da olur. Çünkü ot o fidanımıza herhangi bir zararı olmaz. Daha da tarlamıza faydası olur. Biz sadece fidanın iz taş düşümünden böyle sezonda 2-3 defa bir elle çapa yaparsak makbuldür diyoruz. Kemal abi, bir sorunuz var mı? Yok. Ne yapacağız şimdi?
Teşekkür ederim hocam.
Öğle yemeğine gideceğiz.
Evet, evet, evet.
Güzel bir menü var. Ekmek pişireceğiz. Ateş başında güzel bir çekim yapacağız diyoruz değerli takipçiler. Küçük fidanlar için sizlere ayrıntılı bir video çekeceğim. Bu hemen kaba taslak size göstereyim dedim. Ayrıntılı 1 yaş budaması, 2 yaş budaması, 3 yaş budaması, 4 yaş budaması, dikim öncesi çalışmalar adlı güzel bir video sizlere paylaşacağım değerli takipçiler. Görüşmek üzere. Öğlen bir ara verdik. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Kemal abimizin çiftliğine geldik. Bir pitbull bizi karşılıyor. Tabii bilindik pitbulllardan değil değil mi bu? Biraz sakin bu Kemal abi.
Kırma bu, kırma, sakin bu.
He. Kırması daha kötü olur derler Kemal abi.
Yok değil ya bu sakin çok ya. Yat kızım yat.
Ya bütün köpekleri severim ama seni biraz şey olacak herhalde.
Yat.
İsmin abi?
Kütük bu, kütük.
Kütük mü? Ama harbi kütük. <laughs> Ulan pitbull! Hiçbir pitbull'u böyle sevmemiştim. Evet, şimdi kazlarımıza doğru, ördeklerimize doğru gidelim. Bu arada bunun gözlerinin biri farklı renk mi?
Bu beyaz. Renkli göz.
He. Pitbull'la hiç bu kadar samimi olmamıştım. Tabii Kemal abimiz sondaj işiyle uğraşıyor. Biz de bir tarlada budama yaparken sondaj çaktığı esnada tanışmıştık. Sondaj. O mandalinalar duruyor. Evet, tavuklar yumurtlamışlar tabii bize. Hangi bahçeye gitsem mutlaka tavuklar, kediler bizi bekler. Abi şu mandalinaları niye toplamıyorsunuz?
Sana toplarız biz.
Niye abi? Zamanı geçmiş bunların.
Geçiyor, geçiyor. Ya yiyemiyorlar abi.
Ya şu portakalların güzelliğine bak.
Çok var o yüzden yiyemiyorlar.
Çok var. Bugün azaltırız abi biz. Tabii geçen sene burada daha çok kaz, ördek vardı, bu sene yok.
Şimdi değerli takipçiler, öğle yemeğine geldik. Hemen bahçedeki şu portakalları görünce hemen telef etmeye başladık ve toplayacağız şimdi. Buna bakıyorum, çok lezzetli görünüyor. Alın bakalım, yiyor musunuz? Süper bir lezzet. O zaman biz hasata başlıyoruz. Bir Adana, Mersin, Aydın narenciyesi gibi olmasa da bunlar sonradan mı abi?
Evet.
Allah Allah.
Değişik bir şey değil mi?
Daha neler göreceğiz. Bakın Şubat'tayız biz şimdi. Limon gibi yedi veren olmuş şu portakallar. Allah Allah.
Evet.
Grapefruit gibi abi. Washington gibi aynı. Bakın her bir tanesi şöyle. Ah, kaldıramıyorum abi.
Çok güzel ya.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik hem öğle yemeğine hem de ablalarımız çok güzel hamur yapıyorlar. Bu hamurları da Bergama'ya götürüyorlar. Bergama'da da satışa sunuyorlar. Tahmini 1 kilo mu bu hamurlar abla?
Evet.
1 kilo. Burada önce bir hamur makinamızda bunu yoğurdunuz.
Evet.
Ondan sonra böyle bir küçük leğenlere koydunuz. Ondan sonra pişirme aşamasına geçelim bakalım. Oo, burada sobada yemekler pişiyor. Mis. Şöyle abi ben şu terliği giyeyim.
Fırın içindekileri de çek bari. Fırın içinde de var ekmek.
Oraya gidiyorum nenem. Hadi gel de bize göster gel. Hadi gel.
Fırın kapağını açlar tamam ekmekler çıkar.
Şimdi hamurlar yoğrulan, yani kabarmaya başlayan hamurlarımızı buraya getiriyoruz. Oh! Mis gibi kızarıyor böyle ekmeklerimiz. Bunları da akşam oldu mu köyden Bergama'ya gidiyor. Her biri 25 TL ücret karşılığında halka satılıyor.
Dur sen de başında dur.
Bayağı da almış. Tamamen doğal. Aziziye köyünde
Her şey tamam, güzel çok.
üretilen ekmekler. Marul, her şey doğal. Çıkıp çıkıp gelin şehirden köye.
Evet, gerçekten de kayıyor.
Ya.
Peki bunu abi, abla bir saat önceden mi bu közü şey yapıyorsunuz?
Evet, bir saat fırın yanıyor.
Bir saat yanıyor.
Fırın olgunlaşıyor, süpürülüyor.
Evet.
Ondan sonra ekmeklerimiz atılıyor. 1,5 saatte ekmekler içerisinde kalıyor.
Evet.
Ondan sonra çıkartıyoruz.
Doğal köy ekmeği. Ekşi maya olduğu için 10-15 gün boyunca yiyebilirsiniz bunu. Diyoruz ve videomuzu sonlandırıyoruz. Evet, menümüzde ne var bizim? Menümüzde kelle paça çorbası var. Macir bir köy olduğu için burası. Size has bir şey mi bu abi? Yapılış şekli.
Tabii tabii.
Burada da tabii Bergama'nın biliyorsunuz çırpması meşhur. Bu patlıcan, domatesler hepsi bahçeden yazın toplanıp dolapta kışlanıp sonradan önümüze sunuluyor. Afiyetle yiyoruz. Bu da sıcacık bizim ekmeğimiz, şu an fırından çıktı taze taze. Görmüş olduğunuz her şey burada tamamen doğal organik. Şu marul dahil, turp dahil hepsi organik. Bu da bizim bahçeden topladığımız taze günlük turp otumuz. Çok lezzetli. Biliyorsunuz ben etten çok sebze tüketen biriyimdir. Sebze ağırlıklı. Şurada turşumuz var. Bu da tamamen bahçenin ürünleri. Gene çırpma tamamen bahçenin organik. Salata tamamen organik. Temin bir hoşaf içtik değerli takipçiler. O kadar lezzetliydi ki buradaki erik ağaçlarından yapmış bizim ablamız. Yani yok öyle bir şey. Şuydu herhalde değil mi abi benim içtiğim?
Evet doğrudur.
Doğal. Sonra ablayla konuştuk. Büyük ihtimal Bergama'da bir dükkan açıp hep doğal ürünlerini
Rende.
domates rendesi değil mi?
Hı hı.
Doğal ürünlerini pazarlayacak. Ben de bundan sonra kimlerin gıdasını, ürünü yediysem ve gerçekten beğendiysem ve titizliğinden de eminsem artık reklamını yapacağım. Çünkü doğal. Yani bir sürü para vereceğinize çarşıda kimyasallara böyle çiftçinin malının bundan sonra abi destekleyeceğim ben de.
Hiçbir katkı maddesi.
Ne güzel. Şu erik herhalde.
Evet, bütün erik.
Sağ erik. Ama şunu bayağı beğendim ben. Şunlar çok güzeldi. Gibi. Bu da çayımız. Tabii her ne kadar <laughs> organik olmasa da.